Biz bunu aldığımızda dal gibiydi, yine duba gibi olmuş. Adını Cinderella koymuşlar ama sindiremiyor. Yazık sana oğlum.
Nereden aldın?
Bir kostüm evinden.
Böyle kostümler satılıyor mu?
Bu bir elbise.
Sen Bahar çok komiksin. O çantan ne? Doğru söylüyorlar. Hafta içi çanta almıyorsun. Şimdi
Ama ben
Anne! Ne oldu? Tatlı sıcağı ne var? Ne var? Ne var?
Acıktım. Acıktım.
Bok yersin. Bu saatte acıkılır mı?
Acıktım da yemek yiyeceğim.
İsa Musa sen bizi kutsa.
Bu dünya ne? Sana ne de bak. Hatice değil mi?
Merhabalar.
Merhaba.
İsminiz?
Volkan.
Teşekkürler.
Hey, what's up everybody? This is
Kapattım.
Слышь,
<laughs>
Teri pyari pyari do akhiyan tere paye mujhe sari ratiyan paida sari sari raat jagna tere bina dil nahi lagna.
Çık önümden! Gerizekalı! Ne önüme geçiyorsun? Öldür oğlum!
Efendim, geleceği gördüğünüzü iddia ediyorsunuz, doğru mu? Evet, hepsini görebiliyorum, alayını, hepsini. Evet arkadaşlar, göremedi bunu. Bugün de bir şerefsizin foyasını ortaya çıkardık. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Korktun mu? Korkmadın mı?
Senden korkan senin gibi olsun.
Aşkım ne haber?
Ya hayatım, dişinde şey var ya.
Ne var aşkım, ne var? Ha?
Lan alsana şunu.
Ne var aşkım, ne var?
İnan kadın olmak çok zor. Güzelliğimiz bile ızdırap, çile dolu. Baksana güzellik salonuna mı geldim? Çin işkencesi çekmeye mi? Baksana paramızla canımızdan olacağız. Panik atağım tuttu resmen.
Hayır, alamazsın. Alamazsın. Koy yerine. Hayır dedim. Koy yerine.
Aşkım o dudağındaki ne? Bakayım. Bu ne ya?
Ne olmuş? Ne olmuş bakayım?
Bakayım.
Ya.
<laughs>
Hayatım
Harika oldu.
Gelsin babacığım benim. Gel. Gel buraya gel. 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 Gel bir tane. Otur. Aferin kızıma benim. Aferin babacığım. Aferin.
Aferin kızıma benim. Aferin kızıma. Aferin.
Liselere göre teneffüs zilleri. Fen Lisesi. Kanka zil çalıyor ama istersen yine test çözmeye devam edelim. Test çözmeye devam edelim. Tamam. İmam Hatip Lisesi. Kardeşim zil çaldı. Abdest alalım. Tamam hadi. Meslek Lisesi. Zil!
Got a bird in the house. Oh, yeah, buddy! Yeah!
Osman, büyüyünce ne olacaksın çocuğum?
Öğretmenim ben böyle çok zengin olacağım. Avradıma böyle her şeyi alacağım. Böyle arabalar, yatlar, katlar her şeyi böyle.
Aferin oğlum, otur. Şaban, sen ne olacaksın oğlum?
Ben de Osman'ın avradı olacağım.
8'de okul var, 6'da kalkar makyaj yapar. Sevmedi kızların yüzüne gülümser, arkasından gıybet yapar. Ah bu kızlar yok mu bu kızlar? Ali'yi Fatma'dan ayırırlar. Hiçbir şey olmamış gibi bir de Ali'yi kankasına yaparlar.